Günaydın. Dın dın dın. Nasılsınız? Umarım keyifli bir hafta geçirmişsinizdir diye başlamayı çok isterdim. Ama hani çok da keyifli bir hafta geçmedi gibi sanki. En azından ben öyle düşünüyorum. Evet, bugün günlerden Cuma öncelikle ve 13. Cuma. Özellikle bu 80'lerdeki Friday the 13th, 13. Cuma dizisine ve Psikopat Jason'a selamlarımızı iletelim. <laughs> Yani ben 81 doğumluyum. Tabii çok sonradan izlemişliğim var ama hani bir 13. Cuma geyiği bildim bileli devam ediyor benim jenerasyonum için. Bilmeyenler için de kısa bir hatırlatma olsun. Jason Voorhees'ti sanırım. Yani Flemenkçe farklı okunuyor olabilir. Böyle bir işte psikopat katil, bir böyle korku, kurgu vesaire tarzı bir diziydi. Ne kadar korkunç anlatılabilirse o şekilde <laughs> anlattım. İnternette araştırmak bedava. Hazreti Google'dan her şeyi yazıp öğrenebiliyoruz. Siz de bakar öğrenirsiniz bilmiyorsanız. Evet, böyle bir psikopatla başlatmak <laughs> istemezdim bu video kaydını. Ama çok keyifli bir dönemden geçmiyoruz. Açıkçası benim de çok fazla böyle video çekesim yoktu, gelmedi. Hani hayatta böyle çok ciddi sıkıntılar yaşanırken, insanlar canıyla uğraşırken, farklı şeyler yaşanırken yeniden yani 21. yüzyılın ilk çeyreğini tamamlamak üzereyiz. 2023 yılındayız. Yani bilimde, teknolojideki ilerlemeler akıl almaz yerlere ulaşıyor. İşte hatta dün bir fizik teorisyeninin söylediğine göre, yani öyle bir haber var, işte bir simülasyonda olabilirmişiz gibi yerler ve konular tartışılırken ne yazık ki ilkel savaşlar, hırslar, ırkçılık, faşizm, terörizm had safhada devam ediyor. İnanılır gibi değil. Ben artık bu konuyla alakalı umudunu yitirmiş insanlardan bir tanesiyim. Yani hani insanlığın barışa, sevgiye falan, işte huzura inanıp böyle çiçek böcek içerisinde beraberce mutluca yaşayacaklarına kesinlikle inanmıyorum ne yazık ki. Hani bunu bir umutsuz bir yerden söylemiyorum ama hani ben topu topu 40 senelik, hani 42 senelik hayatımda Körfez Savaşı'nı canlı izlemiş <laughs> o jenerasyondayım. Birçok savaş oldu. Hiç kimse bir şeyden akıllanmadı veya hiç aman daha da barış getirelim demedi. Aksine savunma sanayi daha da daha da ne silahlar üretebiliriz, daha da nasıl hızlıca yok edebiliriz konusunda ilerlemeye, kaydetmeye devam ediyor. O yüzden benim bu konuda hani fillerin tepişip çimenlerin ezilmeye devam edeceği kanısında fikri sabit bir insanım. Bu çimenler biz oluyoruz tabii ve ne yazık ki şu anda işte ben genel olarak halkları her şeyden bağımsız tutuyorum. Bu konuda da duruşum net. Hani bana böyle pembe göt vesaire, işte ay lümpen tayfa falan gibi şeyler de yakıştırılabilir. Hiç umurumda değil. Ben sadece gerçekten insanlık tarafındayım. Hani devletler birbiriyle politik olarak ne yapıyorsa yapsın, hükümetler birbiriyle politikalarını ne yapıyorsa yapsın da şu halkı, şu masum insanları yaşamına, yani yaşamın o gerekliliğine, temel ihtiyaçlarına ve yaşama hakkını böyle masum siviller üzerinden denemesinler mi acaba diye düşünüyorum sadece.
Böyle bir dünyada mümkün değil gibi gözüküyor ne yazık ki. Yani o çok acayip yerlere gidiyor yani. Hani tabii ki de İsrail-Filistin durumundan bahsediyorum ama bir de ben konuşmak istemiyorum. Yani zaten 10 gündür konuşuluyor. Uzmanı olmadığım siyaset, işte atıyorum tarih vesaire gibi şeyler hakkında atıp tutmak veya hani üstünkörü bilgilerle veya okuduğum şeylerle olsa bile hani derin bilgi bile olsa tartışmayı ben kendi haddime uygun bulmuyorum. Ben sadece sade bir vatandaş ve sadece insan kimliğim adı altında her iki taraf içerisinde, her ülke içerisinde yani hani gerçekten böyle aç kalmış, savaş içerisinde korkuyla kalmış, korkulu gözlerle bakan çocuklardan çok etkileniyorum. İşte atıyorum partiye, eğlenmeye gitmiş bir insanın 2 saat sonra saçma sapan bir traktörün arkasında bedenine tükürülme anından falan gerçekten fazlasıyla etkileniyorum. Çok etkilendiğim için de hayatı ve ölümü sorgulamalarım çok artıyor böyle şeylerde. Birçok şey çok anlamsızlaşıyor. <laughs> O yüzden de çok fazla video çekme enerjisi hissetmedim. Bugün de çok yoktu ama bu hani belki de biraz konuşuruz, dertleşiriz babında. Kendim de hani o moddan çıkmak için biraz video çekiyorum. Üzücü görüntülerdi. Aslında bu kadar çok görüntüye ulaşabilir olmamız işte Twitter üzerinden özellikle biraz bizi de hasarlıyor diye düşünüyorum. Yani benim gibi hassas bünyeler için <laughs> empat ve fazla böyle gördüğü her sahneyi hızlı içselleştiren insanlar için zaten cehennem azabıyken hani herkes için de etki. Her gün böyle 5 tane farklı habere baktığımızda içi şiddet olan, zaten hep söylüyorum Twitter, Instagram, sosyal medya bir şiddet pornosuna döndü. Ya şiddet pornosu var ya yobaz pornosu var. Böyle garip garip başlıklar var. Yani eskiden gerçekten kaliteli haber içeriği okuduğumuz şeyler ne yazık ki hızla yok oldu. Gördüğümüz şeyler üzerinde sürekli travma yaşadığımızı düşünüyorum. Minör veya majör baktığımızda, izlediğimizde hepimizin hayatında veya kendi varoluşunda bir yerlere dokunuyor. Kendimizi o insanın yerine koyuyoruz. O insanın ailelerinin yerine koyuyoruz. Annesini, babasının veya çocuğunun yerine koyuyoruz. Niçin yani hani? <laughs> Yani çok saçma. Ben bilmiyorum, bir asker kızı olduğum halde çok antimilitarist bir kafayım. Yani hani savaşlarla alakalı bakışım çok net yani hani şu dünyayı biraz daha fazla kadınlar yönetseydi acaba dünya nereye evrilirdi? Onu gerçekten şöyle bir izleseydik keşke yani. Kadınların o şefkat ve merhamet anaç duygu hallerinin devlet erkanlığı içerisinde daha çok yer bulması belki de bir şeyleri bir tık daha nabzını düşürürdü diye düşünüyorum. Çünkü erkekler, iktidarlar bir araya geldiğinde ve bunlar toksik yani zehirli tipler olduklarında sonuç ortada. <laughs> Söyleyecek hiçbir şey yok. Şu anda da korkunç bir şey yaşanıyor. Yani hani Gazze'ye uygulanan abluka vesaire ortada. Biz de böyle izliyoruz yani 5 dakika izliyoruz. Bana zaten o tuhaf gelmeye başlamaya. Yani o yüzden zaten video çekmek istemiyorum yani. Bunu da sadece o içimde sıkışan enerjiyi atmak için. Şimdi bakıyorum orada bir ceset görüyorum. Sonrasında işte Gazze'de bir evin içerisinde tam o sırada bomba atılırken video çeken vesaire. Bunlara bakıyorum, çok kötü hissediyorum. Sonra kapatıyorum. İşte kahvaltımı yapıyorum veya yemeğimi yiyorum, müzik açıyorum. Normal hayata devam <laughs> ediyorum. Yani hani ve normal hayata devam etmek de durumunda kalıyoruz. Çünkü insanın da böyle bir dinamiği var. Yani hani bu bana çok garip gelmeye başladı.
Bir şekilde evet hayat devam ediyor, etmek zorunda. Kendi yaşamsal sınırlarımız içerisinde bütün dünyanın acısını hissetmek, omuzlamak veya taşımak gibi bir şeyimiz yok. Öyle bir gücümüz zaten yok, hani bu bir gerçek. İkincisi galiba gerek de yok kısmına mı geldik artık? Yani o duyarsızlaşma, duyarlılaşsak ne olacak? Yani sözümüz geçmiyor. Yani o satranç tahtasındaki piyonların sözünün çok fazla bir şeyi yok yani oradaki vezirin veya atın, filin hamlesine binaen <laughs> kıyasla daha doğrusu bir piyonun çok fazla bir şey söylemesi dünyayı çok fazla etkilemiyor. O yüzden gene dönüp dolaşıp şunda tıkanıyoruz belki de veya öyle devam etmeye çalışıyoruz. Kendi küçük dünyalarımızı değiştirip kendi küçük dünyalarımız içerisinde mutluluk şeylerimizi artırmaya veya ne yapabilirsek kendimizi öyle beslemeye devam ediyoruz. Ben de bu anlamda gerçekten özellikle son dönemde daha da fazla kitaplara, sanata, tiyatroya, baleye, konsere, festivale bunlara sarılmış vaziyetteyim. Yelken her zaman hayatımın bir köşesinde var ve benim esas bizim kış trofemiz, yarış zamanlarımız şimdi başlıyor artık böyle sonbahar sonu kış itibariyle aktif yelken yarışlarımız, yelken seyirlerimiz daha da güzel olacaktır böyle üşüye üşüye. Onun dışında valla dediğim gibi çok fazla bir şey konuşasım gündem itibariyle hani çok şey yok. Bir kozmetik sektörüdür gidiyor. <laughs> Gündem bu olunca ben de biraz şöyle baktım bu kozmetik sektöründeki kimler varmış, yani neymiş bunlar falan diye. Gerçekten profiller hani az çok baktığınızda hiç değişmiyor. Yani hani böyle 6 milyon takipçili, 5 milyon, 1 milyon, milyonlarca takipçili kozmetik veya ürünü olan veya güzellik salonu olan insanların profillerine şöyle bir bakın. <laughs> Galiba Türkiye'nin son dönem gerçeğini böyle yansıtıyorlar diye düşünüyorum. Son 20 seneki gerçeğini. Çok acayip bir kitle ve belli bir zümrenin tekelinde. Yani bunun kurunun yanında yaşlar da yanıyor muhtemelen. Yani işini dermatologların yaptığı vesaire gibi böyle hani öyle böyle kaliteli veya hani gerçekten Sağlık Bakanlığı onaylı vesaire yerler haricinde çok bambaşka bir yere doğru o gidiyor. Gündemimiz bir hafta içerisinde gördüğünüz gibi değişmedi. Üstüne çok korkunç bir şekilde sadece savaş eklendi. Güzel bir konu yok açıkçası. Güzel tek konu benim hatırladığım kendi adıma sanat veya spor camiasından oluyor ve iyi ki onlar var. Yani ben de kendimi bu dönem ayağım iyileştikten sonra yine 10.000 adım veya 10 kilometre yürüyüş veya hafif böyle minnak koşulara falan adamış <laughs> vaziyetteyim. Kondisyon tutmam gerekiyor yarışlar için. Ama onun dışında Refik Anadol artık kalıcı olarak New York Modern Sanat Müzesi'nde. Bu güzel bir haber <laughs> ilgilenenler için bence güzel bir şey. İlk dijital iş çünkü hani o müzede daimi kalıcı eserler kategorisindeki ilk dijital eser ve bunu bir Türk'ün yapmış olması kendi çapımızda saçma sapan gurur verici şeyler olmaya <laughs> başlıyor. Bu yani insan böyle çok bu tarz haberlere maruz kalınca, modu düşünce, dünyanın kötülükleri, acıları çok fazla içselleştirip kendi içinde yaşayınca insanın kendini iyi hissettiği, şükrettiği, mutlu olduğu anları bir hatırlayıp galiba biraz onlara odaklanması gerekiyor. Ben dünyadaki varlığımda neyle mutluydum <laughs> falan diye. Ben de biraz öyle yapıyorum. Bol bol sanata ve spora bulaşıyorum her zamanki gibi. Sevdiğim arkadaşlarımla buluşup kaliteli zaman ve kaliteli sohbet geçiriyorum. Onun dışında ara sıra kendime böyle hani ben günlük tutmayı çok seven bir insanım. Yazıyorum böyle yani hani neye şükrettim, sabah uyandığımda hani nelere şükrettiğimi falan yazıyorum vesaire. Böyle bu ara biraz böyle hani etkilenmiş vaziyetteyim dünyada olup bitenlerden. Ne zaman bitecek? Oradaki insanları düşünüyorum şu anda. Yani o Gazze'de şu anda ablukanın çok sert bir noktasında insanlar. Hani dün geceden bu sabah neler oldu? Full karanlıktaydı, hiçbir şey yaşamıyor, hiçbir şey verilmiyordu, elektrik, su vesaire falan. O insanlar, o çocuklar, o kadınlar, o aileler ne yapıyor? Biraz endişeleniyorum. Bunları kafamdan atmak için işte birazdan çıkacağım <laughs> ben de. Akşam bir tiyatro var. Çok sevdiğim Haldun Dormen Tiyatrosu, tiyatro oyunlarından bir tanesini izleyeceğim. İsmi çok uzun olduğu için vallahi hatırlamıyorum. Bu da benim ayıbım olsun. Sahne Tozu Tiyatrosu'nda sergileniyor. Çok da sevdiğim bir arkadaşım da oyuncular içerisinde. Haldun Dormen'i de severim. Oyunlarını da severim. Dün akşam çok komik bir şey oldu gibi bir ismi var yanılmıyorsam. Ah ah çok fena. Yarın da yine bir İzmir Devlet Opera Balesi'nin Uyuyan Güzel oyununa gideceğiz bir arkadaşımla. Ben böyle besleniyorum. Eminim herkesin beslenmesi daha da farklı olabilir. Son zamanlarda farklı tatlı filmler izlemeye devam ediyorum. İşte onların eleştirilerine bakmaya devam ediyorum. Bunun dışında spor hayatımda devam ediyor vesaire. Böyle biraz modu düşük bir videoyu <laughs> yayınlamak konusunda belki son anda fikir değişikliğine gidebilirim. Bu arada şeyi fark ettim. Ben Haruki Murakami'nin çok sevdiğim bir yazar, koşucu olduğunu bilmiyordum. Koşmasaydım yazamazdım diye bir kitabını okudum. Bir sürü kitabını okumuşum, bu kitabı hiç elime geçmemiş. Okuduğumda gerçekten böyle maraton koşucusu olduğunu öğrendim ve bayağı 25 sene, yani hani 25 sene ultramaraton koşmuş ki ultramaraton 100 kilometre, yani 100 kilometre koşmuş adam <laughs> falan. Düzenli olarak maratona katılıyor, triatlona katılmış işte 7-8 kere falan vesaire, yani inanılmaz bir hayat okudum ve hiç bilmiyordum. Ve inanılmaz yani koşmayla yazmayı birbirine çok güzel entegre etmiş. Yani hani çok güzel ifade etmiş. Biraz böyle hani biraz deneme, biraz kişisel bir şeyleri anlatma tadında kısa küçük böyle hap gibi bir kitap ama ben o yani son zamanlarda okuduğum kitapların içerisinde gerçekten bu kitaptan çok etkilendim. Hani orada hani kendine koyduğu küçük bir hedef, yani kendi için küçük, bana göre büyük, yani 42 kilometre koşmak gerçekten efor isteyen bir şey. Bunun hazırlık aşamaları, koşarken düşündükleri, hissettikleri, atıyorum o finish çizgisine geldiği zamanki hisleri, bunu aktarımı falan çok tatlı. Yani ben de geriye dönüp baktığımda özellikle böyle düşük modda olduğum zamanlarda insan bazen kendine çok acımasız davranabiliyor. Hani kendini hiç işe yaramamış veya herhangi bir amacı olmamış falan gibi böyle geçici boşluklara düştüğünde Galiba bazen dönüp böyle kendi hayatı içerisindeki hedeflediği veya hedeflemediği güzel böyle tatlı şeyleri hatırlamalı diye düşünüyorum ki o böyle hani öz saygısı, böyle içsel motivasyonu bir hareketlensin. Ben de geçen bu sabah düşünürken ya ben neler yaptım falan diye böyle burada oturup bunları söyleyip övmek için <laughs> söylemiyorum tabii ki. Ama en son şu geldi aklıma. Dün hatta yazıyordum falan. Kendim böyle hayatımda sürpriz, değişik veya medeni cesaret gerektirecek ne vardı falan diye baktığımda valla ben 2 tane yarışmaya katıldım. İkisi de aslında böyle içerisinde bulunmaktan bayağı çekinilecek yarışmalardı. Bir tanesi Kim Milyoner Olmak İster? 2016 yılı 8 Haziran falan o civarlardaydı. O zamanlar Selçuk Yöntem'di şeyi, ne derler ismi, sunucusu. Oraya katıldım. 30 binlik soruyu gördüm. İşte bilemedim. Joker haklarımı da kullanmıştım. İşte 15 binle ayrıldım falan o dönemden. Bence muazzamdı. Yani çok eğlenceliydi. Kendime böyle güzel anılar biriktirdiğim şeylerden ne derler güzel bir sayfa oldu mesela. Selçuk Yöntem'le birebir böyle karşılıklı masada oturuyor olmak, onunla yarışıyor olmak muazzam bir deneyimdi. İnsanın heyecanının bildiği, en iyi bildiği şeyleri nasıl unutturabildiğine dair bununla alakalı bir sinir bilim araştırması yapmak istiyorum. Heyecanlanınca o salgıladığımız o stres, o kortizol falan, adrenalin nereleri bozuyor acaba da <laughs> en iyi bildiklerimizi ilk başta unutuyoruz diye veya bende öyle oluyor en azından. Seneler sonra geçen sene yani 2022'nin Aralık ayında annemle babamın çok izlediği bir yarışma vardı Ben Bilirim diye. 360 TV'de böyle çok tatlı Alper Ateş'in sunduğu güzel kelime oyunu yarışması. Ben kelimelerle ilgili veya bilgi yarışmalarını seven bir insanım. Özellikle kelime böyle 2-3 harf verirsin, o kelimeyi bulmaya çalışırsın verilen bilgiyle gibi şeyleri artık ne diyorlar? Kelime bulmacası diyelim. Kelime bulmacalarını, sudoku'yu falan vesaire seviyorum. Yani bulmaca seven bir insanım. O yüzden bir arkadaşımın gazına gelmek <laughs> suretiyle ona da bir başvuru yaptım. Ona da böyle katılmıştım. Ve benim için 2023'e çok keyifli bir başlangıç olmuştu. Çünkü 2023'ün 2-3 ayı işte bir ameliyat geçirdim, şu bu falan vesaire. Hem sağlık sorunu hem kişisel, ilişkisel bir takım sıkıntıların böyle iç içe yoğunlaştığı bir dönemde Aralığın ortasında yılbaşı özel çekimine gittim ve 4 tane kadın, dördümüz böyle 3 tane çok şeker kadınla tanıştım. Hep beraber yarıştık ve ben birinci oldum ve şeydi böyle anonsta 2023'ün işte ilk şampiyonu işte Aslı Çolak falan diye. Bunlar çok komik. Yani bir eminim ki karşı tarafta dinleyen insan için ne olmuş yani falan diye böyle televizyon çıktığın için mi böbürleniyorsun, birinci olduğun için böbürleniyorsun falan. Böyle algılanması çok normal. Biri anlatınca belki ben de böyle algılayabilirim. İnsanız yani, yapabiliyoruz böyle şeyler ama oturup böyle ben de bunları böyle şey yaptım, düşündüm. Ya dedim ben dedim bugün dedim sabah dedim en iyisi şu yarışmayı bir açayım. <laughs> Baştan sona izleyeyim, insanın kendini izlemesi de tuhaf veya hani en azından kendinden bir şeyler de yakalamaya çalışıyor. Morali ne kadar bozukmuş, ne anlatmışım, ne söylemişim, mimiklerim falan. Bu arada ekran gerçekten insanı dana gibi gösteriyor. <laughs> Ona da böyle vakıf oldum. Ağır bir makyaj yapıyorlar. Hayatımda hiç fondöten kullanmış bir insan değilim. Hiç kullanmıyorum. Ama orada böyle bir fondöten saç falan bayağı kaknem teyze gibi duruyorum. <laughs> Orası kesin. Bu videonun sonunda da çok kısa bir finalini koyacağım. Koyacağım. Kendim için koyacağım. Kendimi bir kez daha hatırlatmak için koyacağım. O da şu yüzden çok büyük bir şey olduğu için değil, ne para ödülü ne şey birinci olmak falan. Ama insanın böyle küçük böyle motivasyon, bir şey başarmış olmanın verdiği hazzı yaşamaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Hani gidip böyle hani öyle hırslı ve psikopat bir rekabet içerisinde değil ama tatlı rekabet içerisinde. Hani bildiğinde bilmediğinde en iyi bildiklerini unuttuğunda böyle hay Allah falan gibi böyle şeyleri yaşayıp o heyecanı yaşamak ve insanın kendisini ileride ya geçen sene de ben şurada şuna katılmıştım, vay be iyi cesaret göstermiştim hani böyle çıkmaya falan. Çünkü bence biraz da cesaret işi. Ben bu yüzden hani kendimi alkışlamayı seviyorum. Hani çekinebilir insan, hani rezil olmaktan korkar, ne bileyim utanabilir, olabilir, hepsi insana dair, hepsi normal. Ben bunlardan korkmadığım için kendime bir gurur mekanizması yaratabiliyorum. Hoşuma gidiyor. Böyle kibirli bir yerden değil veya böyle narsistik aman da şahane falan bir yerden değil ama hani yürü bastı be, aman git ne olursa olsun, bilemezsen de bilemezsin, ne olacak yani. Hani atıyorum kim milyoner olmak isterdi de ne böyle işte bilmem ne mezunları ilk soruda elenebiliyor. Yani onun öyle olabildiğini oraya gidip o ambiyansı yaşayınca anlayabiliyorsun. Yani ben de böyle televizyona bakarken oturduğum koltuktan muazzam atıp tutuyorum. Ama orada o koltuğa oturunca özellikle Kim Milyoner Olmak İster'de bir de birebirsin yani. Ama diğer yarışmada mesela Ben Bilirim'de de öyle. Bak şey yaptığında insan anlıyor yani. Orada böyle yarım maratonu bilemedim ben. Yani yarım maraton ve 10K koşmuş bir insan olarak zamanında hani yarım maratonu maraton kısmını bilip yarı kısmını hatırlayamadığım <laughs> anlar oluyor. Olmuş. Ondan sonra veya daha iyi bildiğim şeylerle alakalı işte mesela Türkçe ile alakalı hani veya Türk dil bilgisiyle alakalı bir soruyu toparlayamamışım gibi. Veya bambaşka alakasız bir soruya çok kolay hatırlamayacağım başka bir soruda cevap vermişim. Benim böyle stresli anlarda zaten kolay değil de daha böyle zor hatırlanan alakasız şeyler daha çok zihnime geliyor. Vardır mutlaka bunun bilimsel bir açıklaması. Yani demek istediğim, ben de bu sabah bu 13. Cuma'da <laughs> Jason Voorhees'in anısına <laughs> falan vermişim. Kendimi izledim sabah böyle kahve eşliğinde. Çok eğlendim. İnsanın kendini izlemesi, böyle bir anınız bir şeyiniz yoksa yazdığınız böyle 2-3 sene önce yazdığınız bir şeyi okuması, bilmem albüm açıp başka bir yerden çok 5 sene böyle geçmişten bir tane böyle fotoğrafı alıp onun üzerinde düşünmesi ama olumlu şeyleri yani böyle hani vay be neler yaşandı, neyi atlattığını hatırlamak veya vay be o ne hissediyordum, ne kadar kötüydüm, şimdi ne kadar iyiyim falan gibi hani görece yani en azından o kadar kötü değilim. Hani süperim anlamında olmayabilir.
O zaman 3 hissediyordum, şimdi bunu 7'ye çıkarmışım falan gibi şeyleri veya tam tersi de olabilir. 10 hissediyordum, şimdi 3 hissediyorum. Neden olmuş diye bir muhasebesi benim bu dönemde çok yaptığım bir şey olduğu için bana çok iyi geldi. O yüzden hani ne yazık ki Kim Milyoner Olmak İsterim video kaydı elimde CD olarak var sadece, onu da bulamıyorum. Yapım değiştiği için internetteki şeyi de ne derler çıkmış. İnternetten de izleyemiyorum 2016'daki videoyu. Onu da bulsam onu da bu videonun ucuna eklerdim açıkçası kendimi hatırlatmak açısından. O yüzden hani şimdilik böyle yetineceğim. Onun böyle bir iki tane fragman görüntüsü falan var. O zamanlar Bodrum'da yaşıyormuşum vesaire falan böyle. Bambaşka bir erkek arkadaş <laughs> falan. Hani onları da görüyorsun. Yani o zaman hayatımda o varmış, şimdi hem falan diye. Yarışmalarda da hep biri varmış hayatımda. <laughs> Yani hiç yalnız değilim. Neyse velhasılı benim için böyle aslında keyifsiz geçen, biraz böyle izlediğim şeyler nedeniyle kararan iç dünyamı ferahlatmak için doğaya, spora, sanata ve kitaplara gömdüğüm bir hafta oldu. Elime telefonu daha az almaya çalıştım açıkçası. Twitter'ı artık neredeyse çok az kullanmak istiyorum. Hiçbir şekilde normal bir şey yok yani. Hani hala Dilan Polat falan var yani hala tek insan üzerinden bir şeylerle uğraşılıyor vesaire. Hiç hoş bir yer olmuyor yani. Bir de herhangi bir hashtag'e girdiğinizde hashtagle alakalı hiçbir şey yok. Bambaşka haberler var. Yani hashtag'e dair ne var acaba diye son dakika diye bir şey geliyor mesela. Onun ne olduğu belli değil. O yüzden hani hayatımdan telefonu, daha doğrusu sosyal medyayı ne kadar minimize edersem o kadar sağlıklı geçirdiğime kanaat getirdim. O ara ara gene dönem dönem burayı da böyle story yağmuruna tuttuğum falan oluyor, Instagram'ı daha doğrusu. O yüzden böyle buraya da gene kaç dakika konuştum bilmiyorum. Çünkü telefonu ters tuttum. <laughs> Bu videonun nasıl bir kayıt olacağını bilmiyorum. Yani şu an sadece kameraya bakıyorum. Kendimi asla görmüyorum. Ve yatay çekiyorum. Artık ne çıktıysa o yani, ne kadar kırışık, nasıl, ne, böyle inşallah tatsız görüntüler, <laughs> keyif kaçıracak görüntüler vermemişimdir. Hepinize keyifli bir hafta sonu diliyorum şimdiden. Havalar valla İzmir'de gayet güzel gidiyor. Hani denizi seven insanlar için hala denize girilebilir. Ama artık denize doydum, biraz böyle şehri gezeyim diyenler için de gayet güzel. Öğlenleri falan gayet sıcak. Akşamları üşütmeye başladı mı? Evet başladı. Ya da ben üşüyorum. Diğer şehirlerde durum nedir bilmiyorum ama İzmir gayet keyifli. O yüzden herkese sevdikleriyle, aileleriyle, çocuklarıyla varsa, yoksa kendileriyle, patili dostlarıyla, benim bir tanesi orada, diğeri nerede bilmiyorum. Patili dostlarıyla çok keyifli, sağlıklı, güzel haberler alacağı, güzel haberler okuyacağı, kötü veya tatsız haberlere maruz kalsalar da en kısa sürede atlatıp şifalanacakları bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.
Aslı Hanım bu akşamın birincisi. Ne dersiniz Aslı Hanım?
Yani bilmem, çok heyecanlıyım ve mutluyum. İnsan onarı oluyor tabii ki hani kendi içerisinde. Benim için yeni yıla zor bir yıl geçirdim. O yüzden 2023 gerçekten sizin sayenizde ve yarışma sayesinde büyük bir motivasyonla girmiş olacağım. Kendimi izleyerek yeni yıla <laughs> girmiş olmanın tarifsiz mutluluğu içerisinde olacağım.
Teşekkür ederiz size de.
<laughs> Teşekkürler.
İzmir'den emek verip geldiğiniz için sizin de yeni yılınız kutlu olsun Aslı Hanım.
Sağ olun. Teşekkürler.
Artık Aslı Hanım'a da ödülünü takdim etme zamanı efendim. Bu akşam 4 farklı şehrimizden 4 değerli hanımefendiyle yarıştık. Çok da güzel yarıştılar ve bu akşamın birincisi 2020 puana ulaşan İzmir'den misafirimiz Aslı Hanım birincimiz oldu. Aynı zamanda 5000 liralık ödülün de sahibi oldu. Güzel günlerde harcamanız dileğiyle.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, beraber çıktığımız